Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi çekilişi başlattık. Yani bir geçen el bir el attık ama az kişi aldığımız için saymadım yani. Kazanana hediyesini atacağım. Bir 300 elmaslık bir hediye atacağım ona. O ayrı yani. Bunu kazanana yani bu da 500 elmastı. Kazanana bu 500 elmastı. Şimdi oyuncuları belki kendiniz izliyorsanız like atmayı, yorum yapmanızı istiyorum videoma. Yani bir çekiliş daha yapacağız. Sadece bu çekiliş yapacağız değil yani, çekiliş daha çok çekilişimiz olacak. 300 demeyelim, 440 abonede 100 deve cüce oyununu yapacağız. O da 150 elmaslık bir şey yapacak yani. Şu an kimi izliyoruz? Musab. Musab kanala abone değil ki ya. Neden aldık ki? Akrep. Akrep bir numara. Akrep yine denize atlamış. Geçen ay da denize atlamıştı. Like'ını atalım. Akrep'in like'ını atalım. Akrep geçen el ikinci mi oldu? Üçüncü mü oldu? Tam Kara Maske Memo'yu aldı. Kara Maske'ye bakalım nerede? Deli. Deli İlhami'ydi. Burada bence en iyi oynayan arkadaşlar bana göre Yasin ne yapıyor? Bana göre bu Arap. Bunu kim almış ya? İnşallah bu kazanmaz. İnşallah, inşallah. Patron. İnşallah Araplar kazanmaz ya, inşallah. Bunlar arkadaş olmuş. Arkadaş olmak yasak ya. Bunlar abone olsa yani. Bak bunlar arkadaş olmaz. Arkadaş olmak yasak ya. Anlamıyorsunuz mu? Salih. Salih nerede? Josmin. Josmin bakalım nerede? Josmin elendi. Çok şükür Josmin elendi. O da Arap'tı. Arap olanlar inşallah elensin ya. Hani Araplarla nasıl anlaşacağız ki? Emrullah Bey. Emrullah Bey arkadan o Emrullah Bey'in mayınına birisi düşündü. Ah. Ha, mayın kurmak yasaktı ya. Of. Uymuyorsunuz ki ya size bir. İnşallah Türk birisi kazanır da yani. Sayrai. Bu kim ya? Tanımıyorum onu da. Ninja.
Deli. Deli kanala abone, evet. Tanıyorum bunu ben. İlhamiydi bu. Yani hiç atak yok mu ya Yaşar? Berat. Berat'la Ümit. Ah, bunlar arkadaş olmuşlar ya. Niye arkadaş oluyorsunuz ki ya? Yani bunlar arkadaş olsa yani vermem galiba, elmaslarını vermem ya arkadaşlara soracağız. Ah. Ne kadar kişi arkadaş olmuş. Az bir bakın ya, az bir bakın mesela. Bunlara bak ya, kendilerini ne kadar zeki sanıyorlar. Vallahi içinizden birisi yani kazanırsa yani o kadar elmas vermem size yani, 500 elması hak etmiyorsunuz. Harbiden söylüyorum yani. 500 elması yani size atmam ben. Ama bu ben yani YTF. Bu ne yapıyor? Bu da görünmezlik şeyi yapacak galiba. Like atalım. Çınar ne yapıyor? Çınar abimiz seviliyor. Bu da geçen el birinci olmuştu. Yani bunun hediyesini atacağız yani, atmayacağız diye bir şey yok. Hediyesini atacağız bunun. Yapacağız bir şeyler buna da. Like'ını atalım. Akrep inşallah akrep kazanır ya böyle. Ya akrep ya Ali. İnşallah içinden birisi kazanır. Şu arkadaş olanlar kazanmasın da kim kazansın yani. Yani bu ne saçmalık bir şey yani ya. Ah, bunlar da arkadaş olmuş. Zevo. Tövbe estağfurullah. Küfür ediyorum ha harbiden. Neden arkadaş oluyorsunuz ki ya? Bakalım akrep ne yapıyor bizim akrep? Akrep gene silahsız. Zao kimi öldürdü? İnşallah o arkadaşını öldürmüştür. Aha, onu öldürmüş. Yani hıyarsınız ha, cana bak. 214 can bir de arkadaşını öldürüyor ya. Mustafa'yı biraz izleyelim, Emir Mustafa.
Furkan, grupta Furkan vardı ya. Furkan. Bizim Furkan ölmüş mü? Furkan, Furkan, Furkan. Furkan Ninja ölmemiş inşallah. Furkan, Furkan. Furkan gelmedi mi yoksa? Gelmemiş. İnşallah Yasin de kazanır yani. Dualarım hani arkadaş olmayanlarla beraber. Emrullah Bey. Ah, bunlar da arkadaş olmuş ya. Arkadaş olmayın olmayın. İnşallah Meryem seni öldürür de o adam. Yani arkadaş olanları atmayacağım. Harbiden yani. Hani atacağım, atmayacağım değil de düşük atacağım yani, 500 yerine daha az atacağım. Emrecan. O bizim 3151 nereye gitti ya? Az biz izleyelim onu. Ali'nin Scar'ı çok güzel.
Of. Ali o ne biçim kafaydı ya. Like'ını atalım. Yunus, Yunus nereye doğru koşuyor? Ahmet. Lanet ne yapıyor? Milletin hepsi saklanıyor yani şimdi. Burada birisi vardı galiba. Yunus muydu? Aynen inşallah. Denk gelmezler ya. Yunus adam var orada ya. Yunus öldü. Ümit Yunus'u aldı. Ha bak yani gerek var mı Ümit yani şu an eğer video izliyorsan gerek var mı 3 kişi birleşmeniz yani? Artık ben size ne diyeyim ya. İçinizden birisi birinci olacak yani. İçinizden birisi birinci olacak. Arkanda Berat arkandaydı ya. Adam alana koştu alana. Bilmem nasıl görmedi ki yani. Adam orada. Git bas Berat. Adamın tam şeyi var. Duvarım var, duvar kursana.
Devam ediyorum.
Bu daha cross, daha cross.
Ha?
Alana ölecek galiba ama ölmez ya, yetişir. Alan az vuruyor. Alok varsa Alok bassın.
Bu Reşit çok konuşuyor ya. Bastığı için güzel oldu. Alok olmasaydı ölebilirdi. Bakalım bizim arkadaşlar ne yaptı? Kim ölmüş? Kim kalmış? Süreli kalmış. Hala silahsız. Akrep ölmemiş. Hareketini çekiyor. Hani gene o kadar kişi kaldı. Alan da küçücük. 11 kişi kaldı yani. Kimler kaldı? O biri yani. Arkadaş olanlar inşallah kalmamıştır Yasin. Tanıyorum onu ama arkadaş değildi. Sevi de Emrecan da arkadaş değildi. Aşağıda var mıydı? Yok. Aşağı. Onlar öldü. Ümit bu hıyar kalmış. Fur ile Ümit kalmış. İnşallah Fur ölür. Ah inşallah Fur ölür. Arkadaş olacak Yasin. Yasin de oradaki galiba. Bakayım Yasin mi? İnşallah Yasin alır da içim rahatlar ya. Yasin değil ya. Nurla değil mi? Adamın 8 kili var ya. Aman 4 bayağı güzel vuruyor. Kim kalmış? Akrep kalmış mı? Akrep kalmış. Esra Ahmet. Bog mu yapacaktı bu?
Akrepli Ahmet yan yana mı geliyor? Yasin'i aldı Efe. 18 kilo olan nerede? Öldü mü? Ölmüş galiba. Ölmemiş. Bayağı ses var yani. Ses bayağı var. Alok bas Alok. Emre Alok bas. Tavayı arkana getir ya. Bakalım odanın birincisi kim olacak? Kimler kalmış? Efe kalmış. Emrecan kalmış. 9 kilo var, o öldü. Efe arkalayıp aldı onu. Emrullah Bey kalmış. O da kanala abone değil inşallah bu. Gider inşallah. Yasin. Ya vallahi Yasin'in olmasını çok istiyorum. Yasin helal olsun Yasin sana yani. Helal olsun Yasin. Odanın birincisi Yasin. Elmaslarını yarın vereceğim ona ben. İzlediğiniz için teşekkürler.